Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Ocak Salı günü. Açtım fincanınızı aslanlar. Şöyle. Yüreğinize su serpilecek, çok değişik bir şeyler yaşayacaksınız ve yaşadıklarınızdan mutlu olacaksınız. Karşılıklı bir konuşmalarınız var. Konuşa konuşa doğru yolu bulacaksınız. İçinize sinmeyen bir şeyler de var. Bir mülk, ev mi, arsa mı, tarla mı ikiye bölüşecek. İkiye bölünüyor. Sizi çok böyle sıkıştıran kişiler de var. Yani bunlardan da uzak duracaksınız. T harfinden büyük bir destek göreceksiniz. İsminde, soy isminde T harfi olan biri size destek verecek. Sanki size mi batıyor birinin yaptıkları ya da onların mı size batıyor, sizin mi onlara batıyor? Böyle iğneler olmuş sanki. Hiçbir sorun yok, sıkıntı yok. Olmadık şeylerden bir anda alevlenme oluyor. Tartışma ya da kavga ya da surat asıklığı. Şanslı olduğunuzu sonradan farkına varacaksınız. Sizi unutulduğunuzu zannediyorsunuz ama unutulmamışsınız. Her şey zamana bırakılmış. Zamanı yeri geldiği zaman her şey olup gidecek diye. Böyle kazandığınız için kendinizle bazı şeylere gurur duyacaksınız. Maddi manevi kazanışlarınız büyük olacak sizin. Sizi anlamak istemeyen birileri var karşınızda. Anlatıyorsunuz ama anlamıyor. İçinizi tüketen, içten içe içinizi tüketen birileri var burada. Ağlarken bir anda yüzünüz gülmeye başlayacak. Gücünüze güç katacaksınız. İşlerle, güçlerle alakalı, kazanışlarla alakalı. İşbirlikleriniz büyük olacak. Kendi kendinize içinizden geçirmişsiniz sanki birine bir işim olduktan sonra bir hediye vereceğim diye. Bu işinizi yapacağınız kişi demek ki. İşinizi yapacak kişi. İçinize çok dert olmuş şeyler var. Uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle 15 gün içinde görüşeceksiniz.
Sizin için çırpınacak bir kişiler de var karşınızda. Bedeniniz, beyniniz çok yorgun. Aynı evde birbirinizin yüzünü göremiyorsunuz. İki tane dileğiniz birden gerçekleşecek. İçiniz içinizi kemiriyor sanki olan bitene. İçinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Size paranızı veya malını mülkünü vermek istemeyen kişiler var. Hakkınızı vermek istemiyorlar sanki. Anca anca yaşamaya başladığınızı hissedeceksiniz. Arabayla gelecek bir misafirleriniz var. Birinizin düzeni bozulmuş, anca anca toparlamaya başlıyorsunuz. Düzeniniz bozulmuş. Ayrılacağını söyleyen kim? Yani ayrılmak istiyorsunuz ya da siz söylüyorsunuz ayrılacağınızı ama sallanıp sallanıp kopamıyorsunuz, düzelmiyorsunuz da. Yani bıkmışsınız artık o huzursuzluktan dolayı. Sizi kıskandırmak için elinden geleni yapacak birileri de var. Yani sizi geri döndürmek için de olabilir bu. Her gününüz çok renkli geçecek. Seveniniz çok fazla sizin. Size laf söylettirmemeye çalışıyorlar. Size böyle parça parça para gönderecek kişiler de var. Aşırı biriniz tutumlu olma kararı almışsınız artık. Aşırı böyle bir tutumlu olacaksınız.
Açık açık her şeyi konuşacaksınız artık. Açık açık her şey içinizde kalmayacak, konuşulacak çok şeyler var. Sizi arayacak ve sürprizinin olduğunu söyleyecek bir telefon geliyor. Yani pek konuşmak istemeyeceğiniz için direkt konuya girecek. Sürprizim var, gel diye arayacak. Görüşmeniz olacak. İçinize attığınız şeylerden kurtuluyorsunuz artık. Yeterince değer veya şefkat, sevgi görmediğinizi düşünüyorsunuz. Bir yerde bir eksiklik var hayatınızda. C harfi ya da Ç harfinden büyük bir destek göreceksiniz. Bir anda satacağınız şeyi satmaktan vazgeçeceksiniz. Bir anahtar konusu da çözüme ulaşacak. Alacak mısınız, satacak mısınız artık? Anahtar konuları da çözüme ulaşıyor. Bir hevese geliyorsunuz, bir şeyleri alayım edeyim diye. Şu an zaman değil deyip oturuyorsunuz ondan sonra. Şubat'ta bazı alma satma kararlarını artık tamamen netleştireceksiniz. İkili oynayan kişilerden de uzak duracaksınız artık. Yarım kalmış. Nikahınız mı? Nişanınız mı? Ya da olacak iş mi yarım kaldı? Öylece kala kalmış bazı şeyler. Sanki böyle kartal gibi etrafınızda dönecekler, kıymetiniz artacak sizin. Bir yola gidip gitmemek arasında da kararsızsınız. Yaptığınız, yaşadığınız bir şeyler sizi çok etkileyecek. İyi hamleler olacak, iyi iş başarılarında kazanç başarılarınız olmaya başlayacak önümüzdeki günlerde. Hareketlenmeler başlayacak artık. Şu an böyle bir sessiz bir bekleyiş var ama çok güzel, memnun olacağınız şeyler olacak önümüzdeki günlerde. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.